Rasim Ozan Kütahyalı bombayı patlattı. Emeklilere bayramda büyük ikramiye müjdesi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamalarının ardından, AK Parti'ye yakınlığıyla bilinen gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı, emeklilere bayramda büyük bir ikramiye verileceğini duyurdu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emeklilerin bayram ikramiyeleri konusunda çalışma yapacaklarını açıklamıştı. Işıkhan, konuya dair yaptığı açıklamada, emeklilerin bayram ikramiyeleriyle ilgili çalışma yapacağız ifadelerini kullandı. Açıklama, emekliler ve kamuoyu tarafından merakla beklenen bayram ikramiyesi ile ilgili sürecin başlatılacağına dair önemli bir sinyal verdi. Rasim Ozan Kütahyalı'dan iddialı açıklama. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan'ın açıklamalarının ardından, AK Parti'ye yakınlığıyla bilinen gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı'dan önemli bir açıklama geldi. Kütahyalı, bayram ikramiyelerinin artırılacağına dair yaptığı açıklamada, Vedat Işıkhan ucunu göstermiş. Bayrama büyük bir ikramiye geliyor. Bayramda emeklilere çok ciddi bir ikramiye geliyor. Adeta seyyanen zam gibi emeklileri rahatlatacak bir para ödenecek. Hepinize hayırlı uğurlu olsun, dedi. Kütahyalı'nın açıklamaları, emeklilerin bayram ikramiyeleriyle ilgili beklentileri daha da artırdı. Emeklilerin bayram ikramiyesi 2025'te ne kadar olacak? Son yıllarda yapılan düzenlemelerle emeklilerin refah seviyesinin artırılması hedefleniyor. 2018 yılında ilk kez hayata geçirilen bayram ikramiyesi, emeklilere ve hak sahiplerine Ramazan ve Kurban bayramlarında ödeme yapılmasını sağlıyor. Her yıl bu ikramiyenin miktarı, hükümet tarafından belirlenen ekonomik koşullara göre değişiklik gösteriyor. 2025 yılı Ramazan Bayramı öncesinde, emekliler bayram ikramiyesi konusunda çeşitli zam senaryoları ile ilgili tartışmalarını sürdürüyor. Emeklilerin bayram ikramiyesi ödemeleri, her yıl olduğu gibi bu yılda merakla bekleniyor. Bayram ikramiyesinin miktarının ne kadar olacağı konusunda, geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi çeşitli tahminler ve spekülasyonlar gündemde. Ancak Rasim Ozan Kütahyalı, bayramda emeklilere verilecek ikramiyenin ciddi bir ödeme olacağını belirterek, emeklilerin bu bayramda rahatlayacağını ifade etti. Rasim Ozan Kütahyalı, seyyanen zam etkisi. Bakan Işıkhan'ın açıklamaları ve Rasim Ozan Kütahyalı'nın müjdesi ile emekliler için müjdeli haber netleşmeye başlamış oldu. Bayram ikramiyesinin, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirecek büyük bir ödeme olacağı ve bu ödemelerin adeta seyyanen zam etkisi yaratacağı ifade ediliyor.
Emekliler, 2025 yılı Ramazan Bayramı'nda yapılacak olan bu ödemeleri merakla bekliyor ve ikramiyenin miktarı kamuoyunda geniş bir şekilde konuşuluyor. Bakan Vedat Işıkhan'ın ikramiye çalışmasıyla ilgili açıklamaları, emeklilere verilecek bayram ikramiyesinin artacağı yönündeki beklentileri daha da güçlendirdi. Rasim Ozan Kütahyalı'nın müjdeyi verdiği ikramiye, emekliler için bayramda rahatlatıcı bir unsur olacak gibi görünüyor. Hem Bakan Işıkhan'ın hem de Kütahyalı'nın verdiği bu haberle, emeklilerin bayramda alacakları ikramiye konusunda umutlar iyice arttı.